Yatağa konumlandırılması e, sebebiyle duymuş olduğumuz şüpheden dolayı şu deliklere baktığımızda, flash kontrolüyle şu deliklere baktığımızda birer tane parıldama gördüm şurada, gördük şurada. Ve bu flash tutar mısın buraya? Bakın tam olarak orada hafif bir parıldama oluşuyor. Sökmüş olduğumuz prizin içerisinde şu şekilde verici anteniyle birlikte sim kart olarak tabiri caizse gizli kamera sistemini bulduk. Şurada şüphelendiğimiz bir durum daha var. Aynı parıltı buradan da gözükmekte ve bunu da sökeceğiz şimdi. Bakıyoruz. Aynı düzenek hafıza kartı ile birlikte bunda da var. Şu hafıza kartına el koyacağız. Tam olarak şu delikte kamera şeyi mevcut.
Gözüküyor. Gözüküyor.
Aynen bak siz de görüyorsunuz.